Artık bugünden sonra istemeyi bırak, yalnızca duaya ve dileğe geç. Çünkü dua ve dile senin aslında en değerli hazinen. Kalbine zaten Allah tecelli ediyor. Neyi gerçekleştirecekse, neyi dua etmen gerekiyorsa, hangi dilekte bulunman gerekiyorsa onu senin kalbine tecelli ediyor zaten. Bunu bu şekilde bak, bu şekilde analiz edebilirsin. Ve demin birinci videonun sonuna doğru söylediğim şeyde de özellikle gün içerisinde seyrettiğiniz şeylerden gözleriniz sorumlu, duyduğunuz şeylerden kulaklarınız sorumlu, dilinizden çıkan şeylerden de diliniz sorumlu. O yüzden bu çok önemli olduğu için ve tezahürün de dileklerin de gerçekleşmesinin en önemli noktalarından biri de bu. Kalbi kötülükle dolu olan bir insanın tabii ki de duasını ve dileğini Allah Azze ve Celle kabul etmeyebilir. Tabii ki kabul etmemek ya da etmek onun kudretine bağlı ama bir iyi niyetli, kalbi temiz olan bir insanla kötü niyetli bir insanın duasının kabul olmasındaki fark çok büyük. O yüzden kalbimizi temiz ne kadar tutarsak ve salih temiz dualarda bulunursak o kadar hızlı bir şekilde gerçekleşecektir. Ve önemli olan Allah Azze ve Celle'nin o sevgisini kalbimizde saf temiz bir şekilde tutabilmek. Bunu herkes başaramıyor. Yani Allah'ın sevgisine herkes nail olamıyor. Bu Allah'ın kendinin lütfettiği bir nimet.